Merhabalar sevgili izleyenler, klip severler, şarkı, müzik severler, hoş geldiniz. Her hafta birbirinden ilginç, birbirinden güzel, birbirinden e, şahane klipleri burada sevgili dostum, şairane isim Kaan'la birlikte, Kaan Koç'la birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldin Kaan, nasılsın?
Hoş bulduk, sağ olun. Ee, siz nasılsınız?
Siz mi?
Bir şey, bir şöyle <laughs> bir şey utandırmak için yaptım daha iyi.
Ben sen diye başladım. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Daha ilk konuğumsun ya, ondan samimiyeti tam ayarlayamadım.
Sorun yani. Tabii ki.
Hemen ilk klibimizle başlayalım sevgili dostlar. Enbe Orkestrası ve İlyas Yalçıntaş'ın İncir adlı şarkısına çekilmiş bir kliple e, burada karşımıza çıktılar. Bu şarkıyı daha önce dinledin mi hiç?
Yok, hiç dinlemedim.
Dinlemedin. Klibi de belki bir yerde duymuşsundur.
Yani ya hiç hiçbir fikrim yok. Niçin adını niye incir işte olana kadar kalsaydın bari.
O, o kısmını biliyorsun en azından.
Bari.
Enbe Orkestrası'nın e, D M C etiketiyle yayınlanan Enbe Orkestrası iki bin on beş albümünde. Albümün ismi biraz e, şeymiş yani yıl yıl veriyorlar galiba. Enbe Orkestrası iki bin on beş.
N B A Orkestrası iki bin on beş.
YouTube'da da şu andan itibaren bir yirmi iki milyon civarında da izlenme sağlanmış.
yirmi iki milyon.
Hemen klibimize geçelim, başlayalım. Bir tane baş görüyoruz burada. Bir hanım var.
Bu tuzlu meltem mi böyle genzi
Evet, o tematik bir görüntü gibi geldi bana.
İlk karemizde bir bavul topluyor sanırım, seyahate çıkacak.
Bavul top. Evet, bir yere gidiyor. Bir parmağında yanlış yere taktığı bir yüzük.
Baş parmağında bir yüzük vardı.
Yürümeyen bir ilişkiyi temsil ediyor olabilir.
İkinci karemizde de arkadaşımız bu İlyas sanırım. Hatta sanırım değil, biliyorum bu İlyas.
Gitarcı İlyas.
Gitarcı İlyas. Gördüğün gibi zaten tırnaklardan belli değil mi gitar çaldığı.
Evet, keratin kokuyor.
mi yakan yoksa
Bu arada e, görüntünün e, kumandası bende olduğu için, kumanda bende olduğu için e, ben istediğim yerde durdurup oynatabilirim ama
Her şeyi <laughs> eşek gibi seni anırtabilirim burada diyorsun. Yani size baba diyebilir miyim burada?
sen şey diyebilirsin bana, durdur <laughs> durdurmak istediğin yerde dur falan yap bana.
<laughs> Tamam.
Devam ediyoruz.
dokundu mu? Sarf ettim o sözler
Teras. Şimdi yani biraz geri alabilir.
Görebildiğimiz kadarıyla
<laughs> Burada da kişnemem gerekiyor mu? Çok güzel.
ya da şey yapabilirsin.
Böyle böyle uğraştıracağım işte.
Yok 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 yok.
Tamam, burada, oo, burada duralım.
<clears throat> Evet. Burası bir teras.
Evet.
Terasta e, gayet güzel e, ampulleri ve e, floresanlar, şunlar floresan galiba.
Evet, ampuller var.
Uzun ampuller var ve e, bir de E harfi görüyoruz. Acaba o neyin E'si?
Yarısı yenmiş bir ev. Bir de sandalye var. Boş bir sandalye. Teras olduğu için burada bir düğün fakat boz-, bozulmuş bir düğün ambiyansı sanki yaratılıyor.
Kır düğünün te-
Yani işte konuklar, sandalye, birinde oturuyor, şarkı söylüyor bir arkadaş. Fakat diğeri boş.
Aa, düğün yaptık ama gelen olmadı.
Evet, kimse yok. Tek başıma söylüyor.
o sözler çökerken sahile Gece sinsi bir duman, birer birer uçurumdan
Orkestra üyeleri gülümsüyorlar ama. O durumdan memnun haldeler.
Evet, öyle bir... <laughs> Yani düğün olmadı, oh ne güzel falan, kafamız şişmedi, kendi aramızda çalalım durumu var.
Evet biz. Evet.
Ee, ablamız sanırım terasa geldi burada. O kadar bavulunu topladı.
atlar
Güneşli bir hava vardı.
Tabii.
Dışarıda güneş hüzmesi gördüm ben.
Evet, evet.
Bir anda gece oldu galiba.
Kadınlar biraz uzun toplandıkları için olabilir.
Düşün, bir valizi bile kaç saatte toplayabiliyor.
Helikopterini bekleyecek herhalde burada.
Evet, ben de onu diyecektim yani.
olacak şey
<laughs>
Terasa gel- geldiğine göre buradan helikopter atlayıp gidecek.
Evet.
Ondan, ondan önce de bir şarkı dinleyeyim bari deyip.
Evet. <laughs> Bacaklarında durmanız da dikkatimi.
Teşekkür
<laughs>
şimdi senin yaptığın
Hassiktir ifadesi bu galiba.
<laughs> Aynen. Nasıl siktir ya, bu ne böyle?
Hassiktir jipek.
<laughs> Ben, ben seyahate çıkacaktım, adamlar gelmişler falan böyle şarkı. Yuh. Servise bak.
gün gücün üzerine
Yalnız e, İlyas hiç oralı değil, gördüğün gibi boşluğa söylüyor şarkıyı.
Tabii.
Kameraya da bakmıyor.
Vazgeçmiş.
Vazgeçmiş. Ama sen mesela bir şarkı söylerken ya da bir şiir okurken arkandan birisi geldiğinde fark etmez misin?
Ee, huylanırım.
Huylanırsın değil mi? Bak İlyas hiç şarkıyı söyleyemiyor.
Hissettim gülümsedim.
bir de bu geçmiyor boğazımdan.
Kaktüs de orada
Evet, orada.
enteresan bir imge yaratmaya çalışmış.
İnanır mısın sen yokken ne ekmek ne de bir yudum,
<laughs> Yine söylüyor gerizekalı gibi baktı o da.
Yalnız
<laughs>
<laughs> şurada bir
ne ekmek
O.
e, duygusallaştı kendisi.
Ben onu biraz tam terse yordum yani. Yine Allah kahretsin gene hep şarkılar.
Allah kahretsin. Gene geldi bu çocuk. Ha, yoksa bu kızla bu çocuk mu sevgiliymiş?
Anlamamış mıydın?
Hayır. <laughs>
ne de bir yudum su.
Bu abi neden mutlu? <laughs>
<laughs>
Oh, ayrılıyorlar. Süper. Devam. Ne ekmek ne de...
Piyanist şantörlerin özelliği bu. Çok enteresan <laughs> yerlere götürebiliyorlar ilişkileri bu herhalde.
Niçin gülümsüyor onu bilmiyorum ama yani orada çocuk kendini parçalıyor. Ne ekmek ne bir yudum su falan filan diyor. Kız geliyor, bakıyor etrafına, hüzünlü günler, geceler. Abi mutlu.
Mutlu. Bence kızla arasında bir bavula sığmayacak şeyler var.
Deme.
İncirler olana kadar kalsaydın bari.
Ama şarkının sözleri gerçekten çok anlamsız.
Ee, incirler olana kadar kalsaydım bari diyor. Yani incirler, incir mevsimi olma mevsimi yaz bildiğim kadarıyla değil mi? İn- İncir meyvesi eğer bir şey yoksa orada.
Yaz. Yaz herhalde. Yazın tabii canım. Yazın. Olana kadar kalsaydım bari.
Yani şu anda bahar, yaza kadar kal.
Bahar o zaman şu an.
Hani yazın nasıl olsa böyle sahilde tatile falan filan giderim. Orada birisini bulabilirim. Şimdilik kal gibi bir anlamı.
Ha, bu mantık güzel, evet öyle olabilir.
Değil mi?
Muhtemelen öyle. Yani ben birine Patlatmadan sen nereye?
<laughs> İyice çirkinliğin dibine vurdun yani.
<laughs> Gibi seviyesiz yani.
<laughs> Evet, şu anda burada tam net görüyoruz. Bir tane boş koltuğumuz var. Ee, İlyas gitarını kendisi getirmiş. Gördüğün gibi hiçbir yerde bir başka enstrümanın e, çantası yok. Ama İlyas'ın çantası var. Hani belki de İlyas gidecek buradan.
Evet, o gideceğim imajı vermek için gideceğim.
Aynen. Ben burada kalıcı değilim, gideceğim diyor.
Gideceğim.
Ama orkestra bayağı sağlam. Bunların kurulması e, kaç saatini almıştır ki? Yani davul var, tumba var, bas gitarlar, piyano, piyanolar gelmiş.
Dört tane de adam var.
Dört tane adam var.
Onların da kurulması.
O kadar kalabalık.
Rit, piyanist var.
Piyanist var bir de abimiz, Mutlu abimiz var.
Piyanist Jantor.
Onlarca sözden birini tutsaydın bari.
İlyas da mutlu. <laughs>
Mutlu. Yani orkestra arasında güz- evet, güzel bir kolektif bir şey var.
İlyas da mutlu.
Herhalde eve konacaklar altı kişi.
Ablamız üzgün.
Beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın
Peki bavula kalp atılır mı?
Her şey atılabilir bavula. Kullandığım bavulun kalitesine göre değişebilir belki, bilmiyorum.
Diyoruz.
Kalp nasıl atılır ya?
Yine bir sinsi gülümseme var suratta.
Hep çok pis gülüyor.
Yine bir, yine bir sinsi gülümseme var.
<laughs> Çok pis gülüyor.
Sen şarkını söyle, ben aha şarkıdan sonra bak ne olacak.
Yani.
bari. İncirler olana kadar kalsaydın bari.
Bak sürekli abi e, bir yandan çocuğa bir yandan da kıza bakarak gülüyor.
Ne var?
Onlarca sözden birini tutsaydın bari. Beni böyle habersizce alıp giderken
Gitarın üzerindeki parmak izleri
Vay, kız e, bavulu bir tuttu ve e, sanırım kendi cesaretini toplayarak Allah'ım bunlar beni fark etmedi, lanet olsun nasıl insanlar bunlar deyip onların e, içine dalacak diye düşünüyorum.
içine mi dalacak? Orkestraya dalacak.
Yani artık yani bu fark.
Piste.
bavuluna kalbimi de
Abi bak <laughs> bir dakika bir dakika.
atsa
Abiye bakarak neden şarkı söylüyordu?
bavuluna kalbimi
Bunlar niye e, ikisi birlikte bakışarak şarkı söylüyorlar ve gülüyorlar?
Bahçıvan hangisi onu anlamaya çalışıyorum önce.
Ben de onu anlamaya çalışıyorum. Orada gerçekten kızın hiçbir e, alakası olmayabilir. Yani hakikaten de helikopterini bekleyip oradan uçacaktır.
Tabii işine gidecek. Yani hiç aynı evde yaşamıyor.
Yani.
de atsaydın bari.
Aha geldi.
Kafayı çevirdi.
<laughs>
<laughs> Kafayı National Geographic belgeseli gibi şu an.
Evet. Aha geldi dedi bak.
Avını kesen avcı döndü.
Bak.
İşte.
Dedik. Klibin başından itibaren dedik bu abinin o kızda gözü var dedik. Ahında kesini bak.
Duvar, duvardaki silah oluyor galiba. Patlayacak.
Bak bir daha o bak bakışı bir daha alıyorum.
Alalım o bakışı.
Ah ah diye düşündü.
Çok, çok ses bindirilebilir o iç ses olarak. O bakışa.
Kesinlikle yani biz bu kulübü çözdük bence.
İlyas, İlyas. İlyas kafayı kaldırmıyor.
İlyas, İlyas. <laughs> Kız
<laughs> Kalk geldik.
Kız geldi yavrum, hadi kalk. Arkadaş yani böyle bir hanımın varlığını nasıl göremez? Aha gördü.
Sandalyeyi şimdi anladık neden var olduğunu demek ki o.
Evet.
Biz koyalım da bir daha ondan sonra uğraştırma bizi.
Başı klibin başından. <laughs> Şimdi yani hanım kızımız gelecek, ondan sonra nereye oturacak ki yoksa deyip prodüksiyonun e, biraz tembelliği bence.
<laughs> Prodüksiyon iyi düşünmüş, ince düşünmüşler. Tabii tabii tabii.
Yani biz başından beri koyalım da onlar aman.
Güzel bir kare ama şimdi hakkını verelim. Arada bir bavul.
Evet ama İlyas gitar çalmayı bıraktı burada.
Basmıyor mu?
Basmıyor. Yani e, ritim atılan bir yerde ya da solo atılan bir yerde kendisi şu anda hiçbir şey yapmıyor. Bir daha e, istersen.
Evet.
Zaten bırakıyormuş orada da.
Bırak, komple bırakmış.
<laughs> Bak.
Madem bıraktın tam bırak.
Gördüğün gibi hiç.
O bıraktı.
Yani kızı gördü ve aha.
<laughs> Kötü adam çıktı gene, evet.
<laughs> Yine ikisinin ortasından böyle bakıp.
Erol Taş. Gerçekten çok tehlikeli bakıyor. Ben hoşlanmadım bundan yani.
Bunlar kim?
Hiçbir anlam yükleyemiyorum. Aileden galiba.
Sadece çalmaya mı gelmişler?
Çalıyorlar sadece.
Bu tuzlu meltem mi böyle genzimi yakan, yoksa dokundu mu sarf ettiğim o sözler?
Öf, geri zekalı hareketi yaptı farkındaysan kız.
İlyas'la e, evet kesinlikle. Öf.
Şurada şu bölgede bir damar gerginliği tıbbi olarak e, sinir ya da vücudun tetikte gergin her an e, çeşitli <laughs> patlayışlara hazır durumlarında oluşur.
Sinir. Patlayabilir bir şekilde bu. Kesinlikle burada. E, abi çalıyor, mutlu gibi gözüküyor ama bir yandan da çok sinirli.
Niye oraya oturdu?
Yani çünkü belki de şarkıyı söyleyen arkadaşımız kızı bir kez daha tavlayabilecek.
Anladım. Yıldız sendromu şey gelişti.
Yıldız sendromu. Yani ben burada çalıyorum, adam çocuk şarkıyı söylüyor. Oh, şarkıyı söyleyen alsın götürsün kızları tarzında.
Yine götürdü. Evet.
Çökerken sahile gece sinsi bir duman, birer birer uçurumdan atlar hevesler. Olacak şey miydi şimdi senin yaptığın? Onca işin gücün üzerine bir de bu geçmiyor.
Sakat bir sakat dur.
boğazımda.
<clears throat> Sakat bir cümle. Yani onca işin gücün üzerine bir de senin bu yaptığın
Evet yani e, çok takmıyor.
işin başından aşkın bu kadar yoğun bir, yani sen niye bunu yapıyorsun şimdi, bir de seninle mi uğraşacağım anlamı var aslında.
Aşk fedakarlık demek değil midir? Aynen öyle yani.
O yüzden kız haklı. Şu an ben kızın tarafındayım. Yavaş yavaş piyaniste doğru iteklemek amacı taşıyorum.
<laughs> Bence piyaniste yollayalım kızı.
Evet.
Çünkü yani böyle söz olur mu arkadaş?
Onca işin gücün üzerine.
Önce işin gücün üzerine sen de bana böyle yapıyorsan demek biraz... E...
Sigortasını yatırıyorsan kızın.
İnanır mısın sen yokken ne ekmek ne de bir yudum su.
O ne demek? İnanır mısın sen yokken ne, ne bir ekmek ne bir su.
Yalnızlık korkusu istemem
O evet. <laughs> Ona bir gönderme mi yapmış?
diye devam edecek şarkı.
Yoksa şarkı e, orası biraz anlamsız. Çok mu ileri aldım ben?
Gücün üzerine bir de bu geçmiyor boğazımdan.
Ha, orada geçmiyor boğazımdan e, sen yokken ne bir ekmek ne de bir su.
Geçmiyor. Orayı kaçırdık biz.
Orayı kaçırmışız
Orayı
İnanır
yoksa
kaçırınca biz
mısın
biz de bok atacağız ya illa bir yere.
tabii tabii oraya kaçırıyoruz.
sen yokken ne ekmek ne de bir yudum su. İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden
Bir düşünüyor galiba e, kız burada.
İncirlerin oluşunu hesaplıyor bence.
Aynen incirler olana kadar yaza kadar mı kalsam diye orada bir düşündü.
Biraz daha dursam mı? Bir de Enbe de şeyi seviyor galiba. Bir limon çiçekleri vardı galiba Mustafa C. C'li'nin.
Aa, evet, evet, evet. Orada incirler. Ama incir il, tamamen İlyas'ın şarkısıydı.
İncirler.
Enbe ondan sonra e, ortak mı oldular artık bilmiyorum.
Hal gibi davranıyorlar.
Ama seviyorlar. Yani bir meyve sebze işlerini seviyorlar.
Sebze meyve. Belki oradan yürüyebiliriz biz sonra.
birini tutsaydın bari.
Hala ikisine bakıyor, hala ikisine bakıyor.
Böyle habersizse alıp giderken bavuluna kalbimi,
Fake'i gördün yalnız değil mi? Bakıyormuş gibi yaptı, bakmadı. <laughs>
<laughs> Hakikaten.
bavuluna kalbimi de atsaydın bari. İncirler olana kadar
Sürekli bu üçgeni gördük klip boyunca. Yani piyano, piyano çalan abimiz, e, bu şarkıyı söyleyen çocuk ve kız arasında bir üçgen görüyoruz.
Kesin öyle bir şey var.
Büyük ihtimalle de bu üçgen içerisinde bir üçgen aşk.
Kesin bir ya bir kayma durumu var yani, gönül kayması.
Kesinlikle.
kalsaydın bari,
E'den sonrasını hala görmedik yalnız.
E'den sonrasını hala göremedik ya.
Yok galiba, kuramamışlar aşağıya.
M.
Yangın merdiveni nereye çıkıyor?
Yangın merdiveni biraz daha yukarı çıkıyor. <laughs> Hayır, oradaki e, kuş arkadaşlarımız yangın anında e, görürlerse hani ne yapacaklar? Oradan insinler diye bir şey geliştirmiş olabilirler.
Güzel, evet.
Kuşlar için yapılmış olabilir.
Gök yandığı zaman.
Çünkü bir üst kat yok.
Yok. Ter- teras çünkü.
Niye orada e, oluyor yani?
Bari beni böyle habersiz
Işık tamamen değişti.
Sabah mı oldu?
Sab-
Sabah kadar sürdü mü şarkı?
Sabaha kadar sürüyor.
<laughs> Kaç saat sürdü oğlum? <laughs>
Güneşin doğuşunu görüyoruz. Burada ben gerçekten bir vampir havası. Çünkü vampirler de genellikle geceleri çıkarlar şeye, gün doğumuna yakın.
Aynen öyle.
Tabii.
Doğru.
Tabii.
Güneşe çıkamazlar kendileri.
Evet, öyle aileden acı tecrübelerim var. Terasa çık- çıkarsın. Güneş doğacağı zaman e, vefat etmek için yani orada intihar için.
Aa, aynen, aynen.
Bu muhtemelen sonunda ölümlü bir şey.
Aa, deme. Öyle deme.
Evet, evet. Hepsi de çok beyaz tenli çünkü tırnakları uzun.
Evet. Tırnakları uzun, beyaz tenli.
Ee, bir kızı e, bir kıza hepsi şarkı çalıyor.
Ne, yoksa bunlar vampir mi?
Giderken bavuluna
Peki sen e, birisi sana sabaha kadar şarkı söylese ikna olur musun?
Hangi konuda?
Yani kalma konusunda.
Yok, olmaz. Saçmalama.
kalbimi de atsaydın bari.
Ve şarkı bitti galiba.
Bitti. Gün doğdu kesin yani. Bu vampirlik üzerine. Emdi. Gidiyor.
Evet, boynundan bir ısırık kanını içti ve <laughs> kalktı masadan.
Evet, gidiyor.
<laughs>
Arkasından of yavrum.
Aa, öyle gitti. <laughs> Bir dakika bir dakika gitti.
<laughs> Gitti. Piyanist.
Piyaniste ne oldu?
Farkındaysan son otuz saniye hiç görmedik piyanisti.
<laughs> Ne oldu bu iş ya? Bitti. Yemin ediyorum klibimizi bitirdik. Ee, artık <laughs> ilk klibimizde bir aşk üçgenini gördük. Terasta e, bir şarkı söylemi gerçekleştirmişlerdi. Ama kızı ikna edemediler. Maalesef artık bir sonraki e, yazlara ya da incirler mevsimine. Ya da incirler oldu artık, alsın yesin.
Kız, in- kız incirlerini de alıp gitti bence.
Aynen öyle galiba. Peki çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. İlk programımız e, hayırlısıyla gerçekleştirmiş olduk. İkinci programa gelmek ister misin? Tekrar seni konuk alayım.
Telefonlaşırız bu konuda, bilmiyorum.
Telefonlaşırız var.
Bu kadar kötü klipler izleyeceksek.
Tamam pekala. <laughs> O zaman e, ikinci klipte görüşmek dileğiyle e, haftaya e, aynı saatte demeyeceğim çünkü ne zaman yayınlayacağımız belli olmaz. YouTube kanalımızdan yayınlayacağız. E, saat dilimi e, Belli değildir. E, Facebook, Twitter üzerinden bizleri Dekadans T V adında e, takip edebilir. Gelişmeleri, e, gelişine vuruşları inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda da belki eğer izin verirse Kaan'ın e, yazıları da orada olabilir. Benim yazılarım da olabilir. E, buradan yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşam mı diyeceğim, sabah mı diyeceğim bilmiyorum. Ne zaman yayınlayacağım.
Noeller dilerim.
<laughs> Hepinize mutlu Noeller. Bir sonraki programda görüşürüz.
Ne kaldı? Ne kaldı?